Of! Of! Hadi! Ah! Bu ne?
Oğlum o havalı attım ne ya? Bu ne saçma bir oyun.
Elbow first.
They have revive, watch out.
Two gen, two gen.
Two more fifty.
seventy only. That's eighty H P.
Bir canı var kanka, bir canı var.
Boys.
Kaçış yok.
Zehir yükseliyor.
Wait the hell.
Two two, şey
Perdesi indi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike B'de.
Nice Viper.
Yok yok.
Two, two L B. Short.
They got Omen ult. Ya. Geri geliyor sana. Coming gate, coming gate, coming gate. Omen, you got ult.
Short, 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 outside, side, side.
Side'da, side'da. Sağından gelemez. Duvar var sağında.
Bir düşman kaldı. Hızlı bitti.
Oturuşa bak, kıyamam.
He's got in towards Lamps. They know that he's in this position. Has got the flash online and Brave alongside of him with the shock darts. Tap after tap onto the spike. It looks like Boaster's caught the chance, but Russ turns back and hits the headshot. Flash to keep Brave back.
What?
Oh, he's found one, and he's got the bolt going through as well. The recon up to try and figure out where Koldamenta is. He's creeping closer, ever so closer, but Brave with the headshot. That is massive.
Çık oradan.
Ultim var.
Evet, sakin ol.
I'm coming. I'm coming. Ya al işte ya.
Hmm.
Hadi hadi hadi.
Duman indi.
Let be.
Wait, wait.
One A short.
Duman indi. Dibine.
No, two out, two out, two out.
Last short I think.
Short, short.
Görüş sağlıyorum.
Nice.
Nice man.
Aa seksen vurdum onunla. Kayla.
Ayakta kalan son oyuncu. Ah lan. Spike B'de düştü.
Ben bunu aldırmayacaklar ki.
Okum var ya, okumla kitchen atarsan.
Adam kitchen'daydı Kings.
Oğlum ha, burada adam görmedim mi ben?
otuz saniyem var. Ben görmedim. Sen görmüşsün.
Last kitchen'da en kötüsü ya.
İleriyi tarıyorum.
Ya bu koşarak vur şu salağı. Oradan. Bu kadar.
Bu headshot'ı atamadı Nike. Hatayı affetmedi. Ardından burada Genevice bir paranoya gelecek, oynayabilecekler mi derken Nike fikir çıkarttı. Social geldi içeriye, Şeriflerle bulduğu isabetler var. Hala içeride Soş, Soşli vurmuş. Ardından Soş ulti açtı. Bire bire kadar geliyor. Nike ile oynayacak. Bu ultiyle birlikte bir kill daha çıkardı. Sociable.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum sana lan. Bilmiyoruz.
Wall I think. No wall.
Çekilin yolumdan.
You're better bro.
I know.
I know mu? Oy. Racon.
You're five gifted.
Tek tabanca.
Oy.
Basit.
Ne görecekler ki?
Ortada düşman.
One side, one side, one one side guys.
B'de düşman görüldü.
Silindi. Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Don't see last. Maybe push it A. Maybe push it.
Son düşman temizlendi.
Side Snakebite removes Mystic, and now just Boaster. His flank is now being spotted, but he's clean in the first headshot. Flash available as well on that guiding light online, but he has so many positions that he has to check. He doesn't have control of lamps, he doesn't have control of showers. He has to clear everything out. Flash up for the peak. He's just worried about every angle right now as they have doubled up. They have got such an advantage in this two versus one, but Boaster cleans ahead of one and finds the other.
Şöyleyim. Nice oğlum. Mid geldi.
Double.
Helal.
Window flash atıyorum, smoke atıyorum. Double'a flash atıyorum. Go. Bir tane daha var.
Let's go man.
Kırabilecek var mıdır onu?
De denerim abi.
Kaçış
Fatih abi yakın. Nice abi.
Gel benim
Helal.
Let me go first, I'm ten H P.
One more. One more mid.
Mid.
Hı hı, vurdun beni.
Push.
Aynen. Ah be oğlum.
Caz yeri tahmin edilmiyor yalnız tam olarak. Hala solda olduğunu düşünüyor. Şimdi görüldü. Işınlanmasıyla birlikte pozisyon değiştirdi. Heaven'a çıktığını düşünüyor. Burada Farewell yanlış bir info aldı. Farewell ilk skoru veriyor. otuz canla birlikte burayı oynamaya çalışacak Sterben. Yalnız üzerinde kullanılan bir yetenek var. Şimdi ultisiyle birlikte pozisyon değiştirdi. Bia durumun farkında değil. Yarıya kadar almadı Bia.
Nerede olduğunu anlayamamış.
Burada anladı. Şu an anladı belki ama çok büyük problem. Şimdi oturuyor, denemeler var. Sterben farkında değil. Yarıya kadar çözmedi ama full'e gidiyordu Sterben. İnanılmaz bir clutch geliyor Sterben'den.
Demek.
Yeah, one can be vent.
Ne yapıyor deli?
B B B B B.
Main.
Bad ball. I'm in on it, yep.
Could have walked here.
Nice one.
I'm not sure.
Backside.
Nice. Insane.
They pop the Nebula. There's the shorty.
Oh, that Was so good. That was so sick.
A major shutdown there. Looks for a little bit more. Tailwind forward. Han gets on top of him. They get the res off, and Han goes down. Over here in the corner, Wick spraying away, but he can't get the eliminations. Instead, it's going to be Guanga who manages to find another. Sylvan around the corner picks up a second. Gonna try to teleport. They're running out of time. They need to get the plant oh. down. The flank from Sylvan is absolutely massive. He's looking for the fourth, and he's gonna get it. Chibum, I.
C'de backside, backside brim.
One behind.
One push A. One B.
You can take it. I'm.
Bir de atladı biri ya. Sky on can ya. Sky on can. H S yedi.
Ölmesene Berk. Helal.
Hoş değil.
Jet indirildi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
One one.
Heaven out!
Yok
Ananı avradını.
One more, one more, one more, one more, one more.
One main. One main.
Kuvvet işareti kurdum.
C T sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike A'da düştü.
Side one, one side, one side, one side. Side and mid, side.
Stun'la birlikte C J oraya iki kişi girdiler. Stun'dan etkileyen oyuncuların üstüne gitmeye çalışıyorlar. Üç kişi çıktı klasiklerle. Olmaz olmaz demeyin. Neler oluyor ki bu maçta? Bacix içeriye direkt olarak gidecek. Ve arkadaşı bir hayli uzakta şimdi. Bacix'in üstünde bir baskı var sanki. Tepesindeki oyuncunun farkında. V P N yardıma gelmeye çalışıyor. Riens dayanamadı. Sabırsızlığına yenik düştü. Atladı Bacix'in üstüne ve şimdi C J de V P N tarafından yakalanmış. Basic bire bire getirdi. Boombot hala info verebilir bir konumda. Renk tesiri bomba atılıyor, etki etmeyecek. Fule gidiyor. Hayır! İzin vermedi Basic olabilecek son anda.